Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir birlikteyiz. Kuşlarımızı böyle sağlık geziyorlar. <clears throat> Bayağı da acıkmışlar. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar beyaz yavrumuzun kafası da iyileşmiş gibi bayağı bir. Bak gelmiyor. Bakın arkadaşlar böyle iyileşti, tüyler gelmiş. Diken diken şu anda kuşun kafası. Gördüğünüz gibi kilosunu falan topladı kuşumuz. Şu anda normal. Diğer kuşlarımız da böyle arkadaşlar. Geziyorlar, takılıyorlar. Onun dışında arkadaşlar yavrularımız şöyle gösterecek olursak yuvaya alalım bunları. Yumurtalığa. Şimdi yavrularımızı bir çıkartalım şöyle sizlere de bir gösterelim. Ya da bir dakika şöyle yapalım. Bu köpek arkadaşlar güvercinlerin kanadının altında var. Bütün güvercinlerin. Martı çok alçaktan geçti. Heh, yumurtalıkları da yerleştirdik. Böyle yavrularımızı bir gösterelim. Ha, dışkısı da böyle. Hepsi sağlıklı. Bu zaten tavuk gibi arkadaşlar. Arap alan. on beş kuyruk galiba bu Arap alan. Tek tek şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Böyle bir tane Arap var. Buna marka takmadım. Böyle bir Arap yavru sazlı.
Güzel bir Arap. Koca kuş, tavuk gibi mübarek. Sonra onun yuva kardeşi var arkadaşlar. Bir tane böyle bir mavi. Bak nasıl acıkmış inekler. Şöyle güzel bir mavi. Bu tek yavru olduğu için arkadaşlar karnı davul gibi oluyor onun, genelde hiç acıkmıyor. Çok iyi besliyorlar. Bakın. Paça takımı falan böyle. Güzel de paça takımı falan filan gelmiş. Markalı. Bu yavruyu zaten satmayacağım. Kendime ayırdım. Böyle güzel bir kelebek yavru. İnşallah döner. Eşek yavrumuz. Böyle bir kuş. Hepsi çok sağlıklı arkadaşlar bunların. Bunlar böyle büyüdüler. Yeniden yuva hazırlığında annesi babası. Böyle güllülerin bir tane yavrusu var. Güllüyle postanın. Ay pardon, bangonun. Böyle. Bu da şey yavru. Bakın burada da beyaz yavru da musallat oluyor. Böyle bir güllümüz mevcut arkadaş. Şey, güllü nereden çıktı? Güllünün yavrusu mevcut. Bu da markalı bir kuşumuz gene. Şu güzelliğe bakın. Bunlar daha büyük arkadaşlar bundan. Bir gün fark var. Bir gün mü iki gün mü ne fark var? Aynen bir gün var ya. İkisi aynı gün çıktı arkadaşlar. Ertesi güne bu yavrumuz çıktı. Böyle bir gün fark var. Bu da alt takım kardeşi. Buraları da fideler ektik arkadaşlar. Gel gel gel. Gel gel gel. Böyle arkadaşlar kuşlarımız. Bu şekilde devam ediyoruz. Yavrularımız falan böyle. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kaçak ala yakalamıştık. Kaçak kaçtı. Firar etti arkadaşlar hain ala. O yabanileşmiş arkadaşlar artık herhalde. O da ne bileyim daha yakalamam herhalde. Gene aynı yerde arkadaşlar, gördüm onu. Daha yakalamayacağım.
Gel gel gel. Daha yakalamayacağım arkadaşlar. O alayı güzel de bir alaydı ama firar etti hain. O yabanileşmiş galiba. Gel. Evet arkadaşlar, kuşlarımız da böyle ilerleme kaydediyorlar. Bango'nun beli şişmiş galiba arkadaşlar. Yeniden yumurtlayacak olabilir. Bak konmayın oğlum. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.